Merhaba arkadaşlar, Nilay Ertemur Bhatti ben. Ee, bir yeni yılda başlamıştım bu programlara. Ee, sonra işte o kış geçti, bahar, yaz derken bir sonbahar e, geldi yine. Artık bu senenin son e, derslerini yapacağız. E, bundan sonra başka projelerle de karşınızda olabilirim. Ama bir seneyi e, güzel bir şekilde tamamladığımızı düşünüyorum. E, videolarımda hiçbir zaman popüler olmak gibi bir e, amacım yoktu, hala da yok. E, ama e, biliyorum ki siz e, beş kişi bile olsa ya da on kişi ya da yirmi kişi gelip bu videoları izlerken biraz merakın dışında e, gerçekten öğrenmek isteyenleriniz de var. E, ve o bana yetiyor, o bana büyük bir motivasyon oluyor. Umuyorum başka insanlar da yine burada olduğu sürece bu videolar faydalanacaktır. Şimdi bugün biraz havadan sudan bahsedelim. Fark ettim ki hiç bahsetmemişiz böyle konulardan. En basit ama en çok konuşulan konulardandır. Yani in our everyday, everyday life in English actually, weather is one topic that you can talk about with your friends, among your family, you know, colleagues. In, in the most comfortable way in some ways. Dedim ki yani işte e, arkadaşlarınızla, ailenizle, iş arkadaşlarınızla en çok, en rahat bir şekilde konuştuğunuz konudur. Peki ne deriz e, biz havayı anlatırken? İşte ne tür e, kalıplar, yorumlar, cümleler, kelimeler kullanırız? Örneğin, it's a very sunny day today. Çok güneşli bir gün. Oh, it's raining out there. Yağmur yağıyor dışarıda. Oh, I think it's expected to snow tonight. Bu gece e, kar yağması bekleniyor. God, it's such a misty day out there. Tanrım, dışarıda e, çok gizemli bir gün, yani belki biraz sisli, puslu bir hava var. E, it's a foggy e, weather today. Yani bugün sisli bir hava var. E, so it's it's expected to do some uh, freezing rain actually. The weather is expected uh, to be uh, to be bringing freezing rain. Yani e, don e, don türü bir yağış bekleniyor. Um, so it could be tornado actually as a result of this heat wave. İşte bu e, sıcak hava dalgası bir e, fırtınaya da yol açabilir ardından dedim. Yine what's the weather like? Bugün hava nasıl? How is the weather? Yine bugün hava nasıl? Uh, so tell me the weather. Oradaki havayı söyle bana ki burada aslında e, biraz da mecazi bir anlam da olabilir.
Yani e, sorularımızı bu şekilde sorabiliriz. Ben önce cevaplardan sanki başladım. E, hava, e, it could be a political subject too, actually, depending on where you live. If people are not really um, liking the weather they, they live with, and you are making positive comments on that type of weather. <laughs> Yani dedim ki eğer orada yaşayan insanların o havayla ilgili sorunları varsa ve siz pozitif şeyler söylüyorsanız bu havayla ilgili, örneğin o insanların hoşuna gitmeyebilir. Yani e, politik bir konu da olabilir hava. Bunu da unutmayın. Yani en aslında işte e, saf konulardan biri de değildir. E, onun dışında e, so the weather is expected, yani işte umuluyor, havanın böyle olması bekleniyor. Bakın oradaki kalıba nedir? Present tense kullandım. Passive bir cümle yapısı kullandım. E, bu arada yine söylemek istediğim bir şey, artık toparlama biraz moduna geçtiğimiz için derslerimizde e, bir dilin aslında gramerine e, hakim olmak çok güzel bir şey. Yani zaten Türkiye'de bu gerekiyor, elenme sistemi söz konusu olduğu için sınavlarda o dilin gramerini de bilmeniz bekleniyor. E, ama aslında onu grameriyle bilmek güzel bir şey. Dediğim gibi çok fazla hani bunu hayatınızın focal point'i yapmadan, e, yani işte e, bir yabancı dediğimiz gibi native, yani o dilin kendi konuşanı, İngilizceyi örnek verirsek onlar bu kalıpları bilmezler. E, ama biz aslında Türkçe'de de İngilizce'de de bunu daha önce de söylemiştim. E, biliriz o e, işte e, zamanı, o çekim eklerini, o yapım eklerini biz böyle bayağı dil bilimci gibi konuşuruz. O yüzden hiç küçümsemeyin bildiğimiz şeyleri. Güzeldir bilmek. Bilmeye de devam. Ee, yine başka bir şey söylemek istiyorum. O da e, kendi sevdiğiniz konular üzerinden mutlaka dili öğrenmeye çalışalım. Kendi ilgi alanlarımızdan, kendi ihtiyaçlarımızdan. Şimdilik böyle bitirelim. Teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle.